Allah'a teslimiyetin en güzel örneklerinden biridir Hazreti İsmail'in kurban edilişi. Nitekim Hazreti İbrahim oğlunun gözlerini bağladı ve onu kurban etmek üzere sağ yanının üzerine yatırdı. Bıçağını çekti, oğlunun boğazına sürdü, ancak bıçak kesmedi. Bunun üzerine Hazreti İsmail, babasının kendisini yüzüstü döndürmesini ve yüzünü görmemesini söyledi. Çünkü zannediyordu ki babası onun yüzünü gördüğü için dayanamıyor ve bıçağını bastıramıyor. Ve Hazreti İbrahim oğlunun dediğini yaptı. Onu yüzüstü çevirdi, bıçağı da tekrar bastırdı. Ama bıçak yine kesmedi. Hazreti İbrahim'in ve Hazreti İsmail'in bu samimi teslimiyetleri Rableri katında kabul gördü. Ve şöyle seslenildi: Ey İbrahim! Tamam, rüyanı gerçekleştirmiş oldun. İşte iyileri biz böyle ödüllendiririz. Ve bu kesinlikle apaçık bir imtihandı. Sizler bu imtihanı kazandınız. Biz de oğlunun canına karşılık bir bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik, oğlunu sana bağışladık. Selâm olsun Hazreti İbrahim'e! Selâm olsun Hazreti İsmail'e! Selâm olsun onlar gibi Rablerine teslim olanlara! Selâm olsun! Kurban Bayramımız mübarek olsun.